Ahmet Yıldırım hmm, kimdir? Kuşların cıvıldadığı, kuşların cıvıldadığı, sümbüllerin fışkırdığı, sümbüllerin, sarı çiçeğin mis gibi koktuğu, derelerin cıvıl cıvıl atıştığı, cıvıl cıvıl, serçelerin, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü bir Hıdırellez günü sekiz Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihinde doğdum derdi Gül Anam. Ve hiç unutmam anamın bu sözünü. Ve o yıllarda doğmuşum. Çocukluk yıllarımız tabii nasıl geçtiğini tam hatırlayamam ama şöyle bir şey söyleyeyim. O yıllarda e, tabii köy hayatı olunca komşun ne yaptıysa biz de onu yapıyoruz. Etrafında ne görürdük, ne ettiyse yıllar geliyor gidiyor vesaire. Seneler gelip geçiyor, nihayet üçüncü sınıfa kadar ne olacağımızı, ne edeceğimi bilemezdim. Tam üçüncü sınıfta hakikaten bir şey yapacağımızı. Üçüncü sınıftan sonra öğretmen okuluna çevirdiler. Yani köy enstitüsünü öğretmen okuluna çevirdiler. Üç yılda öğretmen okulu yıllarında okuduk. Okul yıllarında tabii büyük hatıralarımız var. O hatıraları yani hepsini de kitaplara sığmaz. Yalnız okul yıllarında son son sınıfta şeylerimizi, okulumuzu bitirmek üzereyken bir öğretmenin birisi, bir biyoloji öğretmeni bana kafayı taktı. Yani öyle yönüne gidiyor, bu yanına gidiyor falan yapacağım dedi. Ben de sen yapar mısın, eder misin dedim. Ve çalıştım dersime, dokuz almışım, on vermezdi. Bu kopya mı çekti falan dedi. İlk gelirken beni kaldırdı. Ben gene sorularını cevaplandırdım. Ondan sonra Sene sonu geldi ama benim nasıl şeyimi koyup tetiğimi bulacağım diye uğraşıyor bu, bu şahıs. Hüseyin Atalay Tekin diye bir biyoloji öğretmeni bu. Bizim o yıllarda da e, hile yapılacak vesaire diye okulumuzda öğretmen olacağımız yıllarda bakanlık müfettişi, Konya Milli Eğitim Müdürü, o yılların Refik Durdu diye bir şahıs, o okul müdürü, sınıf öğretmenleri, mümeyizler derken en az sekiz on kişilik bir grup. Grubun önünde imtihan oluyoruz. Doktor falan var tabii biyolojide. Orada ben sordukları soruların pratik olarak çoğunu bilmişim. O pro şeyde desene e, kaba kulak, difteri, kızıl, kızamık bunları şey gibi saymışım. Neyse orada bir soru daha yöneltti. Yani mitoz bölünme diye bir bölmek. Öğretmen de doğru dürüst, kendisi de bile anlatamadı. Kitap zaten yoktu. Onda ben, ben de biraz bocaladım. Fakat doktor benden tarafa. Hüseyin Bey arkadaş benim için yeter. Ben doktorum. Bu bilgileri ben bile bilmiyorum. Bak arkadaş yeterli bilgileri verdi. Benim için geçiyor dedi. Böylece tabii heyetin önünde biraz ses, kısık sesle söyledi bunu. Bu sefer ben aklımı başıma topladım. Eğer benden sonra tartışmaya gireceksiniz, hocam eğer yeterli görmediğinizde bir soru daha yöneltebilirsiniz dedim. O tabii hay hay dedi ve dedi ki o yıllarda kılcal damarlar vasıtasıyla en şey yüksek alan ağaç hangi ağaçtırdı? Ben o yıllarda çam ağacı diye bağırdım. Çam ağacı benim bildiğim, çünkü biyolojide de böyle okuduk, çam ağacıydı. Ve doktor beni alkışladı. Hüseyin Bey'e de dedi ki, kolu yedin mi Hüseyin Bey dedi, kolu yedin mi dedi. Tabi öyle açıkça söyledi ve böylece o şeyi, okulu bitirdik. Buna benzer birçok hatıralarımda.
Babamın güzel sesi vardı. Güzel sesi vardı. Ee, Bilhassa e, imece usulü köylüler yaptı mı kadınlara çalıştırırdı. O türkü söylerdi. Sesi de güzeldi hakikaten. Sesi güzeldi. Ve hoşuna gittiği türküler vardı. Mesela Karlı Dağlar yüce şeyleri aldı mıydı? Artık bu sesler dururdu. Şeyler böyle kullanılırdı. Çocukluk hatıralarımız tabii yerine göre öküz güttük, yerine göre davar güttük, yerine göre dediğim gibi arkadaşlarla oyun oynadık, çellik çomak oynadığımız yıllar oldu. Arkadaşlarımızla böyle böyle de mesela şeyde Bahçalı dediğimiz bölgede mısır ekerlerdi. Oraya gece bekleye giderdik. Orada yatırdık, kalırdık vesaire. De iyi şeyler tabii. O yıllar çocukluk hatıraları hakikaten hiç unutulmuyor. O yazlık günlerinde hatıralar mis gibi kokar. Sevim Baykal isminde bir Türkçe öğretmenimiz vardı. O Türkçeden kaldırdı. Ben okuduğum kitapları e, anlatmaya başladım. Okuduğum kitaplardan Finlandiya'yı Finlandiya'yı yapan Sinelman diye bir öğretmenin yani şeyini okudum, hayatını hoşuma gitti. Onu anlatmaya çalıştım. Orada derste yüz binler güllerin arasına sıkışmış Fin halkını hayat veren, canlılık veren Sinalman yeniden bir hayat vermiştir o dediğim anlattı. Bu sırada e, sınıfa okul müdürü ve bakanlık müfettişi geldi. E, Türkçe öğretmeni bana sordu, işaret etti. Ahmet deminki söylediğinleri bir daha tekrar et dedi. O aynen müfettişin önünde o söylediklerimi aynen tekrar ettim. Ve müfettişin de hoşuna gitti. Okul müdürünün de hoşuna gitti. Aynen. Demek ki o yıllarda kitap okusak vesaire hakikaten okudum. Okumadım değil. Onlarda mesela Toprağı okudum. Emizola'nın o şeyin sonra köy enstitülerinin kurucularından Hasan Ali Yücel'in eserlerini okudum. Ondan sonra şey Yani köy enstitülerinin kuralları, kitaplarını okuduk. Sonra Ömer Seyfettin'in kitapları, bir bomba, bomba, kütük ve bunlar bize, benim üzerimde etki yarattı ki gençlere de en çok tavsiyem budur. Yani çok okumak hem dünya görüşünü geliştiriyor hem de kendi ufkunu genişletiyor. Çocukluk yıllarımızdaki o mesela ilkokulda bunlardan mahrumduk. Neden? Çünkü yok. Köye gazete gelmez, kitap gelmez vesaire. Ancak birinden bir şey bulabilirsek onu okur. Falanın adamı okumuş, ben de okuyacağım. Yani okuyarak bir yere varacağımızı biliyoruz. Öğretmen olmak vesaire diye değil. O yıllarda mesela Uğurlu köyünde aşağı yukarı bir biraz havatır etmiş ya, Konya ilinin öğretmen ihtiyacını sadece bir köy karşılar diye bir yazı çıktı. Biraz mübalağa edilmiş ama yani düşünebiliyor musunuz? Bir köyde aşağıda kırk altı tane köy enstitüsü mezunu var. Öğretmen kırk altı tane. Bir köy bu. iki yüz elli üç yüz haneli bir köy. O yıllarda biraz fazlaydı başka da. Yani gel, senin anlattığın gibi ben ne olacağım, ne edeceğim de sadece okuyacağım diye. Yani öğretmen olacağımı şey olacak, köy enstitüsü bittikten sonra, öğretmen okuluna döndükten sonra pedagoji dersleri ve meslek dersleri verilmeye başladılar mı? O yıllarda öğrendik. Çocukların okuması ilçeye daha yakın olsun diye ben veya vasıta gelip geçsin diye Tepebaşı'na geldim. Olacak ya orada da nahiye, nahiye müdürlüğünü verdiler. İşte halkla kaynaşıyorduk. Tabii ne, halkın ne desen öğretmene karşı bir saygı, o yıllarda öğretmene karşı bir saygısı vardı. Mesela babam yaşındaki hoca, camiye giden hoca beni gördü müydü ceketini iliklerdi. Saygı gösterirdi. Ve e şimdi öyle bir durum yok diyor. Öyle bir durum yok. Sonra kaymakam, savcı, öte beri geldi miydi benim yanıma gelirdi. Muhtarın, ötenin, berinin yanına gelmezdi. Benim öğretmenin yanına gelirdi. Ve kaymakam da öyle değildi.
Köy enstitüsü yıllarında marangozluk, yapıcılık, ondan sonra terzilik, mesela terzilik, ütü, makine, dikiş makinesi.
Sen hepsini yapabiliyor musun? Sen hepsini yapabiliyor musun?
Ne?
Dikiş yapabiliyor musun?
Hem nasıl makineyi çalıştım, bak onu anlatıvereceğim. O makine sizde mi kimde bilmem, Singer makine. Aldım Ermenek'ten, bayisinden, köye kadar getirdiler bayisi. Ulan makineniz çalışır mı bakalım da Konya'dan ana bayı da geldi. Beraber bana teslim edecekler falan. Makinenin başına geçince ben çalıştırmaya durdum makineyi. O birbirlerine bakıştılar. Turan dedi, Çirtikçi'nin Turan diye bir şey vardı. O şeyin, Singer'in, Singer şeyin bayisi, bayisiydi. Hocam dedi, köy enstitüsü kökenli dedi. De makineyi de çalıştırırım, ütüyü güzel yaparım. Ütüyü. Dediğin gibi iğneyi yaparım. Mesela köyde çok iğne yaptım, çok şey ettim. Onları yerine göre yapardım, ederdim de. Yani bunları köy enstitüsü üç sene okudum ya, o üç senede öğrendik biz onları. İvriz'deyim, bitirme imtihanındayız. O sırada ben Ermenek'ten, kayadan nasıl bal alınır olayını ziraat öğretmenine anlatmışım. O da unutmamış ve imtihanda bana haşhaş sorusunu sordular. O heyetin yanına yeni geldi öğretmen. Ermenekli Ahmet'e ne sordunuz dedi. Onlar da haşhaş, bırak haşhaşı da Ermenek'ten, kayadan bal nasıl alınır anlatsın dedi. Ve olayı ben de anlattım. Burada yakın akrabalarım Latif amca diye bir akrabalarımız vardı. Biz de ufak çocuktuk. Bize yanlarına götürdü. O yalçın kayanın üzerinden arının buğday başağını arının çıktığı deliğe sokarak dibinden çamurla sıvadı. Kılçıklar dışarıya çıkacak şekilde arı kolayca çıkıyor fakat girmeyecek şekilde, yani giremeyecek şekilde kılçıklar mani oluyor. Böylece arıları dışarıda alıyorlar. Taşta bey arı kalıyor, bey arı da çıkıyor ve böylece kayadan alıyor. Ve bunu anlattım. Orada o yılın Amerikalı bir profesör vardı. İşte Amerikalı profesör öğrensin, bakın Belki şey ilkokulu bile bitirmemiştir. Bu adam ne güzel anlatmış, zekaya bakın falan diye taltif etti ve hakikaten böyle konuları ettik ve arı olayını bunu anlattıktan sonra bir, birkaç tane öğretmenim kitaplarında bunu yazdıklarını gördüm. Tabii şeyi de benden müsaade alarak aldılar da arı olayı da böyledir. Sadece arı değil, bu yetiştirme, meyvecilikte vesaire de yetiştirmeye, yani işin nazari kısmı ayrı, olayın tatbikat kısmını hakikat bu işlerle uğraşanlar bunu daha iyi bildiklerinin özüne vardım. Karlı dağlar, karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Askeram gitmiş gelmiş ne olur, ne olur, ne olur. Karlı dağlar nereden yarın, yarın, Yağmur yağdı ılgız ılgız eserdi, eserdi, eserdi. Her sevdiğim neredin, İşte bunu, bunu bildiğimde sonra şeyin desene Aşık Veysel'in bir şeyi vardı, onu ay Aşık Veysel'in de güzel türküsü vardı, o da onu şimdi hatırımda, ezberimde yok. Bunlar benim üzerimde etkili.
Uzun ince, uzun ince bir yoldayım mı? Uzun ince bir yoldayım o mu?
Nedir?
Uzun ince bir yoldayım mı türkü diyor.
Ha, uzun ince bir yoldayım. Ha, uzun ince bir yoldayım. Ben, ben, ben yoldayım.
Uzun ince bir yolda
Bir yoldayım. Benim
gidiyorum gündüz gece.
İşte bu, bu da üzerimde etki yapan şeylerden birisiydi. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Arşı arşı memlekete kız vermesinler. Arşı arşı memlekete kız vermesinler. Ben annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Geçme namert köprüsünden, seni seller alsın. Düşme arığa, düşersen denize düş, balıklar yesin seni. Seni kime sordumuzsa doğru cevap vermediler. Kimi sersem, kimi ayyaş, kimisi bilmem ne dediler. Esas bunun aslını öğrenmek için partiye gittim. Esas aslını öğrenmek ise bizdeki kayıtlara göre şimdi mepus dediler. Kimisi deyyus, kimisi bilmem ne dediler. Bilmem ne, doğru cevap vermediler. Esas aslını öğrenmek için partiye gittim. Bizdeki kayıtlara göre şimdi mapus dediler.